Evet, ben geldim. Yine ben. Ah, siz de gelmişsiniz. Hoş geldiniz. Bugünkü konumuz CV, yani özgeçmiş nasıl hazırlanır? Peki, o zaman soracağım soruyu hepiniz biliyorsunuz. Hep beraber bütün bu iş başvurularında CV inceleme aşamasını hep beraber geçmemiz yok mu? Var. Evet, bu kez var. Neden? İddialıyım ulan çünkü. Ben bu konuda iddialıyım. Şimdi bu video öncekilere göre hani sanki çok varmış gibi biraz daha farklı olacak. Çünkü bu videoda belli bir aşamadan sonra benim CV'm üzerinden gideceğiz aslında. Size daha doğru bir şekilde açıklayabilmem için örnekleri. Ama o zamana kadar bu güzel soruda göreceksiniz. Hadi yine iyisiniz. Evet. Şimdi ilk olarak şununla başlamak istiyorum ben aslında. CV tam olarak nedir? CV'nin aslında amacı nedir? Bizim neden CV'miz var? Bunun en basit cevabı iş başvurusunda bulunabilmek için. Doğru. Peki CV'nin asıl işlevi ne? Neden şirketlere CV yolluyoruz? CV bizim üniversite hayatımızda neler yaptığımızı, kendimizi nasıl geliştirdiğimizi, ne gibi yetenekler elde ettiğimizi ve ne gibi tecrübeler kazandığımızı özetleyen bir belge. Bunu da şirketlere başvururken kullanıyoruz. Şimdi de gelelim bir diğer soruya. Ve bu ışıkla cevaplayacağım bu soruyu, evet. CV'nin dizaynı nasıl olmalı? Şimdi özellikle bizim milletimizin çok sevdiği bir şey bu. Bir de grafik tasarımcılar çok seviyor genelde böyle şeyleri. İnanılmaz böyle renkli, şekilli, şukullu, ne bileyim oradan bir fotoğraf yedirmiş, buradan bir şey geliyor falan. Yapmayın. Bakın yapmayın. <laughs> Yani kötü yani. Hadi öyle sizin hoşunuza gitmiş olabilir ama şöyle bir şey var. CV'niz eğer büyük bir şirkete başvuruyorsanız zaten mülakat aşamasına kadar görülmüyor gözle. Yani bu yüzden gidip de hani çok şekilli bir şeyler yapmanızın bir anlamı kalmıyor. Sizi öne taşımıyor yani böyle bir şey yapmanız. Tam aksine aslında yapay zekanın sizi okumasını zorlaştırıyorsunuz sizin CV'nizi. Ve böyle bir şey de sizin yararınıza olmaz. Bu yüzden yapay zekanın sizin CV'nizi okumasını kolaylaştırmak için daha basit bir dizayna gitmeniz gerekiyor. Öte yandan da eğer birisi sizin CV'nizi bakıyorsa da bu sefer de en basit dizayn olması sizin CV'nizi okumasını kolaylaştıracaktır. Ve yani sizin CV'nizi daha kısa sürede okuyup direkt bir sonuca varabilecektir. Diğer türlü çok şekilli çukurluysa en sona atabilir, ben buna sonra tekrar bakarım diye veya direkt beğenmeyebilir. Hani o yüzden böyle daha basit olmaya çalışın. Daha düzgün bir şekilde tutmaya çalışın her şeyi. Şimdi bir başka soruysa fotoğraf koymalı mıyız? Koymalısınız.
Koymadınız diye başvurunuz kabul almaz veya bir şey olmaz değil ama koymanız her zaman avantajınız olur. Hazır mıyız? Dikkat! Birazdan göreceğiniz görüntüler mükemmellik ve görüntü sahibine dair ego içerir. Şimdi şaka bir yana, çok sade dizayn edilmiş, tasarımı çok sade, düz olan, düzenli bir CV görüyorsunuz şu anda karşınızda. Şimdi bu CV'yi 3 farklı kısımda inceleyeceğiz. En yukarıda görmüş olduğunuz gri kısım, onun altında sol tarafta beyaz tarafın sol kısmı ve beyaz tarafın sağ kısmı. Şimdi gri kısımda burayı CV'nin başlığı olarak da adlandırabilirsiniz. Burada CV'nin kime ait olduğunu, hangi bölümde okuduğu ve kaçıncı sınıf öğrencisi olduğu genelde yazar. Aynı zamanda da fotoğraflar burada bulunur ve evet, mükemmel liseli yakışıklı bir çocuğa bakıyorsunuz şu anda. Şimdi gelelim CV'nin ana kısmına. Benim CV'me göre CV'nin sol kısmı. Başkasına göre bu sağda da olabilir. Nasıl dizayn ettiğinize bağlı. Şimdi başlangıçta ilk başta bir profil sekmesiyle başlıyor. Onun arkasından eğitim geliyor. Onun arkasından iş tecrübesi, onun arkasından ise extracurricular activity dediğimiz ekstra aktiviteler kısmı geliyor. Şimdi burada profil kısmı kişiden kişiye göre eklemek isteyip istemediğinize göre değişir. Eğer eklemek isterseniz bunu CV'nizin yani beyaz kısmın, bu ana kısmın en başına koymanız gerekiyor. Burada da hani yaklaşık bir cümleyle nasıl bir insan olduğunuzu, işte, bu sektörde, bu departmandan çalışmak istediğinizi anlatabilirsiniz bir yazıyla. Ama dediğim gibi zorunlu değildir. Fakat bundan sonra gelen sıra ise bu sırayı izlemeniz gerekiyor. Bu sırayı izlemeniz zorunlu. Şimdi en başta eğitim vardır. Burada hangi üniversitede, hangi kampüsünde, hangi şehirde, hangi bölümde okuduğunuzu, ne zaman başladığınızı ve ne zaman tahmin olarak bitireceğinizi veya bitirdiğinizi yazmanız gerekir. Bu bilgiler önemli. Arkasından ise iş tecrübesi. Burada da en yukarıdan en aşağı doğru giderken en son yaptığınız işten ilk yaptığınız işe doğru gitmeniz gerekir. Burada şirket adı, pozisyon adı, hangi tarihler arasında yaptığınızı göstermeniz gerekir. Arkasından ise burada neler neler yaptığınızı, neleri tecrübe ettiğinizi, ne gibi projelerde çalıştığınızı anlatmak için iki farklı yönteminiz var. Ben burada hikaye anlatma yöntemini seçiyorum. Çünkü kendime bu yönteme daha yakın hissediyorum. Bir diğer metot ise maddeleme metoduyla anlatmak. Ancak ikisinde birbirine karşı bir avantajı veya dezavantajı yok. Hangisinde daha rahat hissediyorsanız kendinizi ona göre yapmanızı ben tavsiye ediyorum sizden. En alt kısımda ise Extracurricular Activities kısmında ise burada kulüp aktiviteleriniz, organizasyon aktiviteleriniz, topluluk aktiviteleriniz, sosyal sorumluluk aktiviteleriniz vesaire gibi yaptığınız ve tecrübe ettiğiniz şeyler de buraya giriyor. Burada da yine yukarıdaki gibi aynı sistemi kullanmanız, aynı tasarımı kullanmanız gerekiyor. Yani iş tasarımıyla yaptığınız yöntemi, anlatma, maddeleme ise maddeleme, hikaye ise hikaye aynı şekilde göstermeniz gerekiyor. Ayrıca da puntolar vesaire hepsinin zaten bir olması gerektiğini bahsetmeme gerek yoktur diye düşünüyorum.
Şimdi gelelim yan kısma. Bu yan kısımdaki bilgiler genelde toparlayıcı, tamamlayıcı, incik cincik bilgilerdir. Burada önemli olan çok fazla bir şey yoktur, bir şey hariç. Şimdi buradaki sıralamanın çok bir önemi yok ancak buradaki sıralamanızı karmaşık yapmamanızı öneririm ben. Genel olarak en başa personal bilgilerinizi eklemek istiyorsanız personal bilgilerinizi en başa koyun. Arkasındansa yetenektir, başarıdır, aldığınız belgelerdir, bu gibi şeyleri bunun altına eklemeniz genelde göz sağlığı açısından, hani CV'ye bakan kişinin daha rahat size anlayabilmesi açısından daha gözde güzel durur. Bunun altında ise kontak bilgilerinizi, iletişim bilgilerinizi tavsiye ediyorum ben yazmanızı. Arkasından ise yetenekler. Ben burada genel olarak hani teknik bilgilerden, teknik yeteneklerden bahsettim. Ancak siz eğer isterseniz hani burada takım çalışması, efendime söyleyeyim iletişim gibi bilgiler de ekleyebilirsiniz. Arkasındansa bu kısmın en önemli kısmı referanslar. Burada da her zaman CV'nin en aşağısında olmalıdır. Burada bunu ana kısma da ekleyebilirsiniz, yan kısma da ekleyebilirsiniz ama her zaman en aşağıda olması gerekir. Şimdi kısa bir şekilde profil kısmını yazmak isteyen insanlar için nasıl profil kısmı yazılır çok kısa bir anlatacağım. Burada çalışmak istediğiniz sektöre veya departmana ait ne gibi şeylere ilgi duyuyorsunuz? Neden bu departmanı seçtiniz? Neden bu sektörü seçtiniz? Neden buraya uygun bir aday olduğunuzu düşünüyorsunuzu kısaca anlatmanız gerekiyor burada. Burada hani zorunlu olan bir şey değil bu tabii ki de yapmanız, dediğim gibi tekrardan, ama yaptığınız zaman CV'nize profesyonel bir hava katıyor aslına bakarsınız. Şimdi gelelim iş tecrübelerimizi anlatırken nelere dikkat etmeliyiz. Şimdi burada kullandığınız dile göre yazım şekliniz değişiyor. Yani pasif de yazabilirsiniz bunu ya da birinci tekil şahıs ağzından da yazabilirsiniz. Yani ben dilinden. Burada dediğim gibi hani nasıl tercih ediyorsanız, nasıl rahat ediyorsanız, kendinizi nasıl daha iyi ifade edebiliyorsanız onu tercih etmeniz gerekiyor. Şimdi burada önemli olan nokta bu içeriği yazarken karşıdan okuyan kişi sizi hiç tanımayan, sizi işe almayı düşünen bir insan baktığı zaman bu pozisyonda neler yapmışsınız tam olarak onu anlayabilmeli. Ne gibi görevleriniz vardı, ne gibi projelerde çalıştınız, ne gibi iş kollarınız, iş sorumluluklarınız vardı. Bunları rahat bir şekilde anlayabilmeli. Ardındansa benim size tavsiyem her zaman bu iş pozisyonuna ekstra olarak neler kattığınızı anlatmanız. Hani iş kollarım bunlardı, ben bunların üzerine çalıştım. Ayrıyeten de bakın bir de bunu yaptım, bunu getirdim bu sisteme veya işte bu sorunu çözdüm. Hani sadece iş sorumluluğum altında kalmadım, kendi departmanıma da bir şeyler kattığımı gösterebildiğiniz kadar gösterin.
Devam etmeden önce de şundan bahsedeceğim hemen. Kulüp tecrübenizi anlatırken de bu kısımda kulübü anlatmayın. Bu kulüpte siz nelerden sorumluydunuz, ne gibi projelerde görev aldınız, ne gibi iş kollarınız vardı, neleri farklı yarattınız, bunları anlatın. Kulübü anlatmaya kalktığınızda CV'deki amacından uzaklaşıyor çok fazla. Kendi kulüp tanıtımını yapıyor gibi oluyor. Kulübü hiç anlatmanıza gerek yok. Zaten merak ettikleri takdirde size mutlaka bunu soracaklar. Şimdi LinkedIn'e de birazcık değinmek istiyorum. Birazcık da ondan bahsedelim. LinkedIn'in bu mavi ışığında yapmak istedim bu kısımda. Çünkü bu şu andaki konumuz LinkedIn. Evet. Aslında çok kısa bir konu olacak burası. Çünkü şunu diyeceğim sadece. CV'nizde yazdığınız her şeyi direkt LinkedIn'e de kopyalayın. Hiç uğraşmayın yani. Direkt yapıştırın gitsin ya. Ne olacak? Zaten ikisinin tutarlı olması sizin için daha iyi bir şey yani. İnsanlar baktığı zaman iki tarafta farklı bir şey görürse hangisine daha cümle, sözcüğü bulamadım. <laughs> Hangisine daha güveneceğini şaşırabilir. O yüzden mantıklı olanı yapın ve ikisine de aynı şeyi yazın efendim. Bir diğer konu ise aslında demek istediğim son kez CV'nizi bence İngilizce yazın. Neden diyeceksiniz? Türkçe yazdığınız vakitte bir şey kaybetmezsiniz ama uluslararası bir şirkete başvururken her zaman İngilizce CV yazmanız sizin avantajınız olur. Çünkü Türkçe yazdığınız vakitte İngilizcenize güvenmiyor ön yargısı oluşturabilirsiniz şirkete karşı. Bu yüzden ne yapıyoruz? İngilizce yazıyoruz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Şimdi asıl soru şu. Bütün iş başvurularını parçalamaya hazır mısın? Hı? Hazır mısın? Değilsin. Ufak bir adım kaldı. O da ne biliyor musun? O da bir sonraki video. Bir sonraki videodan sonra bütün iş mülakatlarınızı bam, güm, pat parçalayacaksınız. Parça pinçik edeceksiniz. Bana güvenin. Bana güvenin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın efendim.